Merhabalar, her zaman olduğu gibi bir video anlatımı ile yine karşınızdayım. Bugünkü konumuz tartma, ağır ve hafif konusunu öğrenmiş olacağız. Bakalım, Kaan bir eline kitabını, diğer eline silgisini aldı. Kitabın silgiden daha ağır olduğunu söyledi. Evet, daha ağırdır zaten. Şimdi sizler de yapın. Bekliyorum. Evet, gördünüz mü? Evet, gördünüz. Silgisinin kitabından daha hafif olduğunu söyledi. Bunu da siz tekrar deneyin bakalım. Evet. Silgiden daha ağır iki nesne söyleyebilir misiniz? Mesela top, elma, çanta silgiden daha ağırdır. Kitaptan daha hafif iki nesne söyleyebilir miyiz? Kalem tıraş, kalem, toplu iğne. Sizler de iki tane, üç tane nesne söyleyin bakalım. Öğretmeniniz cevaplarınızı dinlesin. Aşağıdaki meyvelerden hangisi daha ağırdır? Elma mı? Çilek mi? Tabii ki elma daha ağırdır. Devam edelim. Aşağıdaki hayvanlardan hangisi daha hafiftir? Fil mi? Aslan mı? Tabii ki aslan. Aşağıdaki taşıtlardan hangisi daha hafiftir? Motor mu? Araba mı? Tabii ki motor. Hangisi daha ağırdır taşıtlardan? Uçak mı? Yoksa minibüs mü? Tabii ki uçak daha ağırdır. Evet, bu konumuz burada sona erdi. Bu konuyu bol bol tekrar edin. Sizler de evinizde, dışarıda gözlemlediğinizde, çevrenizde ya da televizyonda gördüğünüz şeyleri karşılaştırın. Hangisinin daha ağır, hangisinin daha hafif olduğunu bulabilirsiniz. Size bir de ödev vermek istiyorum. Herkes annesine babasına sorarak bunu lütfen bulsun. Dünyadaki en ağır hayvan hangisidir? Evet, bunu bularak lütfen öğretmenlerinize söyleyin. Bu konumuz burada sona erdi. Bir sonraki konu anlatımında buluşmak üzere. Hoşça kalın.